on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Asya'nın merkezi toprakları üzerindeki kontrol için iki büyük güç arasında büyük bir çekişme başladı. Bu rekabet, Britanya İmparatorluğu ile Çarlık Rusyası arasında gerçekleşen büyük oyun olarak biliniyordu. Amacı stratejik bölgeler üzerinde hakimiyet kurmaktı. Britanya, Hindistan'ı korumak ve Rusya'nın yayılmasını engellemek için harekete geçti. Bu dönemde her iki ülke de bölgede casuslar, diplomatlar ve askeri birlikler gönderdi. Oyun sadece askeri güçle değil, aynı zamanda diplomatik manevralarla da şekillendi. bin sekiz yüz yetmiş sekizdeki Berlin Kongresi bu rekabetin en önemli dönüm noktalarından biriydi. Rusya'nın Balkanlardaki etkisinin artması Britanya'yı endişelendirdi ve iki ülke arasında gerilimi artırdı. Bu mücadele sadece Asya'nın siyasi haritasını değil, dünya dengelerini de köklü bir şekilde değiştirdi. Ayrıca bu dönemde yaşanan olaylar Soğuk Savaş döneminde bile yankı buldu. Büyük Oyun, tarih boyunca süren güç mücadelelerinin en ilginç ve karmaşık örneklerinden biri olarak kayıtlara geçti. Bu rekabet, günümüzde bile uluslararası ilişkilerin dinamiklerini anlamak için önemli bir referans noktasıdır.